Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir helva tarifiyle geldim. Bugün portakallı irmik helvası yapıyoruz. 250 gram tereyağımızı erittik arkadaşlar. Şimdi hemen 3 su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. 3 müydü 2 miydi anne?
Anneciğim sen ölçtün.
2 su bardağı yazmıştım ama anne.
Hemen bakıyorum anneciğim. 2 su bardağı. Evet.
2 su bardağı irmiğimizi koyduk. Güzelce kısık ateşte irmiğimizi ve tereyağımızı kavuracağız. Ben de o arada portakal suyumuzu sıkayım. Annem de güzelce irmiğimizi ve yağımızı yakmadan güzel güzel kavursun. Arkadaşlar irmiğimizle yağımızı güzelce kavurduk kısık ateşte. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Hemen hazırlamış olduğumuz 3 su bardağı şekerimizi irmiğimizin üzerine ilave ediyoruz.
Çok değişik bir irmik helvası arkadaşlar. Eminim hoşunuza gidecektir. Benim çok hoşuma gitti çünkü. Harika bir lezzeti var.
Hem de pratik bir tatlı tarifi.
Evet. Anneciğim ben şimdi bunu güzelce şekerimizle irmiğimizi güzelce harmanlayacağım. Böyle eze eze eze. Sonra ateşimizin altını yakacağız. Portakal suyumuzu ve normal suyumuzu ilave ederek pişireceğiz.
Hepsini güzelce yapalım. Suyunu, portakal suyunu ilave ederken sizlere tekrardan göstereyim.
Açıyorum anneciğim.
Arkadaşlar güzelce şekerimizi, irmiğimizi yedirdik. Şimdi hemen altını açtı annem ocağımızın. Portakal suyumuzu da hazırladık.
Anneciğim biraz şimdi ısıtacağım. Soğudu çünkü biliyorsun ocağımızı kapattığımız için. Sonra suyumuzu ve portakal suyumuzu ilave edeceğiz. Şimdi birazcık bunu ben gene karıştırarak ısıtayım anneciğim. Ondan sonra ilave edelim.
Pratik bir tatlı arkadaşlar. Zaten hep de söylüyorum, bizim kanalımızda hep pratik tarifle pratik lezzetler var. Elimizde o an ne varsa o anki lezzetlerle sizlere güzel güzel tariflerimizi sunuyoruz arkadaşlar. Annem güzelce kavursun, sizlere tekrardan göstereyim. Güzelce ısıttık. Şimdi hemen hazırlamış olduğumuz su soğuk değil mi anne?
Evet anneciğim.
Evet. Portakal suyumuzu da koy anne, öyle karıştır bence.
Bir dakika anneciğim. Şeker olduğu için şey oluyor gördüğün gibi.
Topaklandı mı?
Evet, bunu birazcık şu şeker soğuk suya girince donuyor ya anneciğim.
Donuyor.
Onu şimdi karıştıra karıştıra dağıtacağım. Sonra portakal suyumuzu koyacağım. İkisini birden koymayacağız anneciğim. Evet.
Ben ikisini bir sandım.
Yok anneciğim.
Güzelce annem eritsin. Sizlere portakal suyunu koyacağız. Daha sonra demlemeye mi bırakacağız anne helvamızı?
Evet. Hatta eridi görüyorsun anneciğim. Evet eridi.
Çok çabuk hemen eridi. Şimdi bir su bardağı sıktım arkadaşlar. Sıkılmış, taze sıkılmış olması lazım. Şimdi güzelce suyunu karıştıra karıştıra çektirelim anneciğim.
Bu şekilde arkadaşlar hem de portakalımızın tadını alacak demlendiği sürece ve karıştırıyoruz, görüyorsunuz.
Evet.
Kendi kısık ateşte içini çeke çeke daha güzel olacak helvamız. Bardak ölçülerimiz 200 milim.
Evet anneciğim. Tarifini zaten videomuzun altına yazıyoruz anneciğim.
Bütün ayrıntılarıyla birlikte veriyoruz sizlere elimizden geldiğince arkadaşlar. Sesimden dolayı kusura bakmayın, biraz rahatsızım.
<laughs>
Çok çirkin biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi güzelce demlensin. Helvamız sizlere son halini göstereyim. Arkadaşlar suyumuzu güzelce çektirdik. Portakal suyumuzu birlikte annem son anda fıstık da eklemek istedi. Bu şekilde ayıkladım ben hemen. Birazcık irili ufaklı parçaladık.
Olsun anneciğim. Hiçbir şeycik olmaz.
Şimdi arkadaşlar helvamız oldu değil mi anne?
Evet anneciğim. Şimdi bunu altını kapatacağım. Üzerini kapatacağım arkadaşlar. Bir 20-25 dakika kendine gelmesini bekleyeceğim. Sonra sunum aşamasında görüşürüz inşallah.
Güzelce dinlensin. Fıstık arkadaşlar tercihe bağlı. Dilerseniz koymaya da bilirsiniz.
Evet.
Ceviz de olur tabi isterseniz. Tamamen dediğim gibi isteğe bağlı.
Sade de olabilir anneciğim. Hiç sıkıntı değil.
Ama arkadaşlar burası efsane koktu. Çok güzel oldu. Hamileler kusura bakmasın. Canınız çektiyse gelin buyurun, ben size bu helvadan yaparız biz. Affola şimdiden. Güzelce dinlensin. Sunum kasemizi alırken tekrardan sizlere göstereceğim. Arkadaşlar helvamız görüyorsunuz kıvamına geldi. Çok da güzel oldu. Burada da hemen sunum yapacağımız portakallarımızı hazırladık. Sunum tabağımıza. Şimdi nasıl yapacağız anne bunu? Tadına bakabilir miyim?
Tabii ki bakın elinde değil. <laughs> Kaşıkla bakabilirsin annem. <laughs> Çok harika oldu. Güzel oldu anneciğim.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Hadi anne bir an önce sunum yap, yiyelim hemen.
Anneciğim tamam, ben bir iki tane yapayım sonra gösterelim.
Annem yapsın arkadaşlar, sizlere göstereyim. Arkadaşlar bir tanesini yaptık. Çok güzel görünüyor. Şimdi hemen böyle küçük kasemizle böyle bastıra bastıra annem dolduruyor. Fıstık biraz daha bol olaymış anne. Daha güzel olacakmış. Böyle fıstıklı fıstıklı. Biraz aşağıdan yaparsan anne. Öyle ezan okunuyor.
Anneciğim böyle bastırıyorum ki şey olsun diye.
Kolay çıksın diye anne.
Evet anneciğim.
Evet, hemen portakalımızı aldık. Kase gibi helvamızın üstüne kapatıyoruz. Hemen ters çeviriyoruz. Koptu galiba anne.
Koptu mu?
Evet.
İnşallah.
Bu kısmı biraz uğraştırıyor ama güzel.
Evet, güzel oldu.
Sonuç mükemmel.
Hepsini yapalım anneciğim, sonra gösterelim.
Arkadaşlar sunumumuzu da yaptık. Portakallı irmik helvamız hazır. Çok da güzel oldu. Sizler dilediğiniz şekilde sunum yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.